Arkadaşlar merhaba. Dursunköy'den herkese merhaba. Şu anda güzel bir yeşillik alandayız şu anda. Her zaman YouTube kanalıma spor hareketlerimi atıyorum ama bugün oturma, çay, sefa, keyif. Ramazan'dan sonra bir keyfimizi çıkartalım, bir sirkelenelim. Carlos Albayrak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Carlos'tan herkese selamlar ve saygılar. Haftalar, yıllar ve seneler geçtikçe daha farklı bir performanstayım ve sizler için elimden geldiği kadar en iyi renkli şeyler atmaya çalışıyorum. İnsanlara bıkmadan, bıktırmadan ve benim sempatimle, kalbimin güzelliğiyle sizlerle birlikte bu işi götüreceğiz Allah'ın izniyle. Sizler varken ben varım. Ben varken sizler de varsın. Bu benim klasik hareketim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda köydeyiz. Yağmur başladı. Mükemmel bir manzara var. Manzaramız mükemmel. Erikler, erik ağaçlarımız mükemmel. Gerçekten anlatmaya değer. Bir tane kopardığında görün. Bir tane de yiyebilirim yani sizler için. Böyle bir uzun manzara var. Yağmurun altında gerçekten muhteşem bir şey. İnanılır gibi. Carlos Albayrak'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arada bir hatırlatayım size. Hedeflerimize ulaşmamız lazım. Ne kadar abone o kadar benim için kar. Ve burada semaver çayımız var arkadaşlar. Semaver çayımız sağ olsun yaptılar gerçekten. Bu yağmurun altında öyle bir gidiyor ki inanılır gibi değil yani. Anlatmaya değer. Ve burada bahçe var büyük. Dursunköy. Yağmur yine altında duruyoruz tekrardan. Bayağı bir yağmur yağıyor. Duramıyorum. Sizler için canım feda. YouTube kanalım Allah'ım gök gürlüyor. Şu anda Allah'ım mesela gök gürlüyor. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Carlos Albayrak sizler için çekimde gerçekten muhteşem bir atmosfer. Alanımız süper. Meyve ağaçlarımız güzel. Manzara süper. Ama yağmurun altında çekimi yapıyoruz.
Sizler için arkadaşlar bayağı bir yağmur yağıyor burada. Tabii biz yağmurun altındayız ama hiç fark etmez. Bu armut ağacımız. Bunlar elma. Orada kiraz var. Yağmur bayağı yağdı. Yağmurun altında çekim yapıyorum. Kamera da ıslandı bu arada. Gök gürlüyor. Ve burası malzeme yerimiz. Malzeme koyulan yerler. Masa falan. Ardiye bir şey. Masa falan. Oturak oturak. Neyse. Ve burası yine tekrar bu üzüm. Armut ağacı. Üzüm orada. Ve ev. Eve giriyoruz burası. Ahşaptan yapılmış. Gerçekten yaptıranların eline koluna sağlık. Mükemmel. Yine tekrardan buraya geldik. Burası Dursunköy arkadaşlar. Dursunköy. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Carlos Albayrak. Sizler için semaver çayı içsin. Ramazan'dan sonra bir güzellik gider. Mükemmel gidiyor. Muhteşem. Fikret Bey eline koluna sağlık. Teşekkürler. Gerçekten böyle bir şeye bir ihtiyacımız vardı. Virüsten dolayı şu anda bir işimiz olduğu için Dursunköy'e geldik. O yüzden tabi sosyal mesafemizi her zaman koruyoruz. Maskemiz de var. Şu anda iki kişiyiz. O 3 metre ileride, ben 3 metre bu taraftayım yani. Yanlaşma yok. Sağ olsun. Fikret abi yağmurun altında çayımızı, videom çekiyor. Videomuzu, çayımızı, her şeyimizi yapıyor. O çekiyor bazen videolarımı. Şu anda ben de çekiyorum. Fikret Bey, şu anda yağmurun altındasınız.
Telefon kötü mahvolur Ahmet ya.
Bir şey olmaz. Bu telefon kaliteli telefon. Sosyal mesafeyi koruyalım yalnız.
Aman abi.
Az ileri git abi. Bu semaver. Carlos Albayrak YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gök gürlüyor.
Gök gürlüyor. Allah'ıma selam. Semaver çayımız böyle mükemmel. Yağmurun altında. Anlatmaya değer. Arkadaşlar. Daha ben size ne diyeyim?
Samet ben oraya şunu da atayım abi. Onu kürek gibi koyma.
Al abi, al abi. Al abi. Hepsini al.
Orada işimiz bitti, tamam mı?
Aynen. Yağmur da keserse mükemmel olur. Yağmur kesecek. Carlos Albayrak'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için bazen spor atıyorum, bazen böyle bir güzellikler atıyorum yeşillik alanlarda. Farklı farklı şeyler atıyorum. İnsanların sıkıcı bir şey olmasın yani, böyle bir çekimlerimiz. Farklı bir şey olsun. Semaver çayımız da kaynıyor. Arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan sesleniyorum. Karataşlar. Bütün Karataş gençlik kolları. Ve ne kadar internet kullanan YouTube ve WhatsApp neyse Instagram ve sosyal medyayla uğraşan arkadaşlar, abiler, Carlos Albayrak'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. İnşallah her zaman bir hedeflerimiz var. Bu sefer gizli tutuyoruz. Her zamanki gibi meydan atmıyoruz. Olur olmaz. Nazara geliriz. Ne olur ne olmaz yani. Burası Dursunköy. Anlatmaya gerek yok. Yağmur güzel yağıyor. Yağmurun altında şu anda en iyi iş yapmak semaver çay içmek. Fikret Bey.
Yani
Az da bu tarafa gelin, ıslanmayın.
yok. Buraya güzel.
Aslında ben cam bardakla içecektim ama neyse. Ortama ayırdıralım. Görünüyor arkadaşlar. Yağmurun altında yine. Karataş Köyü mekanı da orası. Kabristanı. Karataş Köyü'nün. Güzel bir yerler. Burası Gülbey Aydın. Bak. Gülbey Aydın'ın mekanı. Ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya yağmur var da dolayı fazla gezemiyorum yani. Yağmura bakar mısınız? Mübarek. Anlatmaya gerek yok. Ve Fikret abimiz sigara dinleme molası yapıyor.
Bir sigara dinlenme molası.
Biz sigara biliyorsun bize potansiyelimize ters. Ve Fikret abi içsin. Kendine bir gelsin, biraz daha zehirlensin. Fiko.
Hop. Afiyet olsun abi. Aman aman bismillah.
Fikret abi.
Carlos Albayrak.
Eyvah eyvah.
Ne gök gürledi bu arada, Allah'ına seversen. Carlos Albayrak'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Carlos Albayrak.
Carlos Albayrak kanalına abone olmayı ihmal etmeyin.
Kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bizim için değerli.
Arkadaşlar. Süper kanal.
Ne demek istiyor? Carlos Albayrak'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Demek istiyor ki renkli kişi, potansiyeli yüksek olan kişi, insanlara güç, hırs, azim, istek, her şey yetenek veren kişi yani.
Evet.
Güzel performans ve şu anda videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Gök gürlüyor. Gök gürlüyor zaman video açmayalım. Ve Semaver çaya devam. Yağmur yağıyor, yapacak şey yok.
Aynen öyle. Ben bu arada arabayı yıkayayım. Ayçin arabayı yıkamamış.
Abi.
Bu şey bir dakika.
Fikret abi.
Hizmette sınır yok.
Fikret. Arabayı da bu arada yık abi. En azından yağmurdan değerlendir. Tekşirini mekşirini yık abi.
Vedat Bey.
Güzel olsun.
Vedat Bey görsün.
Evet. Ve şu anda videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Ben Carlos. Gök gürlüyor ya, kapatalım.